Peki ya zihninizin dışarıdan hiçbir şeye dokunmadan deneyiminizi dönüştürebileceğini söylesem? İçinizde sadece inanarak nasıl hissettiğinizi, nasıl titreştiğinizi ve dünyayı nasıl algıladığınızı değiştirebilecek sessiz bir güç olduğunu söylesem? Bugün spiritüel yoldaki en gizemli ve açıklayıcı olgulardan birini inceleyeceğiz. Plasebo etkisi. Bilinç, niyet ve deneyimlediğimiz gerçeklik arasında bir köprü. Plasebo etkisi, tıbbi bir terimden veya ilginç bir laboratuvar fenomeninden çok daha fazlasıdır. Bilinçli ve yaratıcı varlıklar olarak gerçek doğamızı yansıtan bir aynadır. Dışarıdan aktif özelliklerden yoksun bir şeyden içsel bir dönüşüm yaşadığımız her seferinde, kendi bilincimizin görünmez mimarisinin hareket halinde olduğunu görürüz. Nasıl işlediğini gözlemleyin. Kişi hiçbir kimyasal etkisi olmayan bir madde alır. Ancak içsel durumu değişir, acı azalır, kaygı çözülür, enerji farklı bir şekilde akar. Gerçekte ne olmuştur? Gerçek bir dış müdahale olmamıştır. Ancak o kişinin içinde son derece gerçek bir şey değişmiştir. Bu fenomen bizi şifa ve dönüşümün gerçek gücünün nerede olduğunu sorgulamaya davet eder. Cevap her zaman içe dönüktür. Bilinçli dikkatimizi bir şeye, bir nesneye, bir kelimeye, bir harekete odakladığımızda ve ona anlam yüklediğimizde, içimizde zaten uykuda olan enerji devrelerini harekete geçiririz. İyileştiren veya dönüştüren nesne değildir. Değişimi tetikleyen dikkatimizin niteliği, niyetimizin derinliği ve beklentimizin netliğidir. Manevi bir bakış açısından bu temel bir şeyi ortaya koyar. İçsel deneyimimizin mimarları biziz. Gerçeklik, dışarıdan bize gelen bir şey değildir. Bilincimizin derinliklerinden sürekli olarak birlikte yarattığımız bir şeydir. Sahip olduğumuz her inanç, algıladığımız, hissettiğimiz ve deneyimlediğimiz şeyleri filtreleyen ve değiştiren bir mercek görevi görür. Plasebo etkisi bize, sizinle deneyiminiz arasında kutsal bir olasılık alanı olduğunu öğretir. Niyetinizin enerjiyi yeniden düzenleyebileceği, inancınızın kapalı görünen kapıları açabileceği, beklentilerinizin yeni bir varoluş biçimine zemin hazırlayabileceği bir alan. Bu alan, sizden ayrı olma anlamında mistik değildir. Kendi yolunu değiştiren bir nehir gibi, kendi kendine hareket eden, kendi bilinç alanınızdır. Bu sözler size tanıdık geliyorsa, uyanışınızı şu yorumla onaylamaya davet ediyorum. İçsel gücümü uyandırıyorum. Yeni bir inancı benimsediğimiz veya eski bir inancı pekiştirdiğimiz anda gerçekleşen görünmez bir süreç vardır. Bu süreç ne soyut ne de mecazidir. Nefes almak kadar gerçektir, ancak varlığınızın daha incelikli boyutlarında gerçekleşir. Bir şeye derinden inandığınızda, sinir sisteminiz, enerji alanınız ve duygusal durumunuz bu inançla uyum sağlamak için kendilerini yeniden düzenlemeye başlar.
Beklenti, bedeninizin ve enerjinizin bir talimat olarak yorumladığı bir sinyal işlevi görür. Rahatlama beklerseniz, iç sisteminiz bu rahatlama için koşulları hazırlamaya başlar. Netlik beklerseniz, zihinsel süreçleriniz bu netliğe giden yolları aramaya başlar. Bu sihir değil, içsel uyumdur. Bilincinizle belirlediğiniz yöne yanıt veren varlığınızın doğal zekasıdır. Şunu düşünün, bedeniniz gerçek ve hayali bir tehdit arasında ayrım yapmaz. Tehlikeyi yeterince yoğun düşünürseniz, kalbiniz hızla çarpar, kaslarınız gerilir, nefesiniz değişir. Tüm bunlar herhangi bir fiziksel tehlike olmadan gerçekleşir. Bedeniniz, düşüncenizin zihinsel imgesine, duyguya, titreşimine tepki verir. Benzer şekilde bir refah, şifa veya huzur imgesi taşıdığınızda iç sisteminiz o yönde hareket etmeye başlar. Bir inancın titreşimi sadece felsefi bir fikir değildir. Sürekli olarak yaydığınız enerjik bir frekanstır. Bu frekans, duygusal alanınızla, düşünce kalıplarınızla ve hayatınızdaki olayları nasıl yorumladığınızla etkileşime girer. Sizi yükselten bir inancı bilinçli olarak geliştirmeyi seçtiğinizde, bilincinizin radyosunda yeni bir istasyona bağlanıyorsunuz demektir. Bu bağlamda inanç kör değildir, zekidir. Enerjinizin ona doğru hareket etmeye başlaması için yeterli netlik ve inançla içsel bir vizyona sahip olma yeteneğidir. İnançlı olmak için dışsal kanıtlara ihtiyacınız yoktur. Kanıt, sürekli inancın bir sonucu olarak daha sonra gelir. Bu manevi düzendir. Önce niyet, sonra tezahür. Plasebo etkisinin güzelliği, dış koşulların insafına kalmadığınızı göstermesidir. Deneyiminizin iç kontrollerine doğrudan erişiminiz vardır. Hangi düşünceleri besleyeceğinizi, hangi duyguları geliştireceğinizi, hangi beklentileri besleyeceğinizi seçebilirsiniz. Ve bu seçimler pasif değil, gerçekliğinizi içten dışa yeniden şekillendiren canlı güçlerdir. Her düşüncenin bir enerji tohumu, her duygunun da onu besleyen su olduğunu anladığınızda, hayatınızla kökten farklı bir şekilde ilişki kurmaya başlarsınız. Artık sadece bir gözlemci değilsiniz. İçsel deneyiminizi yaratmada aktif bir katılımcısınız. Yeni bir frekansa uyumlanmaya hazırsanız, kararlılığınızı yorumlarda paylaşın. Yeni titreşimler seçiyorum. Zihniniz sizi yükseltebildiği gibi gereksiz bir yoğunluğa da sürükleyebilir. Bu, plasebonun karanlık karşılığı olan nocebo etkisidir ve ondan korkmak değil, onu anlamak için dikkatimizi hak eder. Bir düşman değildir. Bilincimizin temel tarafsızlığını bize gösteren bir öğretmendir. İyileştirebilen aynı enerji aynı zamanda daralabilir. Genişleyebilen aynı zihin aynı zamanda sınırlayabilir. Nocebo bizi rahatsız edici ama özgürleştirici bir gerçekle yüzleştirir. Enerjimizin yönünden biz sorumluyuz.
Felaket öykülerini beslediğimizde, olumsuz senaryoları zihnimizde tekrar tekrar prova ettiğimizde, korkunun beklentilerimizi belirlemesine izin verdiğimizde, iç alanımızı bu yoğun frekanslarla rezonansa girecek şekilde programlıyoruz. Bu bir suçluluk süreci değil, bir farkındalık sürecidir. Nocebo'yu deneyimlediğinizde kendinizi cezalandırmıyorsunuz. Sadece her zaman sahip olduğunuz gücü gösteriyor, ancak onu size hizmet etmeyen bir yöne yönlendiriyorsunuz. Plasebo ve nocebo arasındaki fark mekanizmalarında değil, sahip olduğunuz inancın içeriğindedir. Olumsuz bir sonucu o kadar yoğun bir şekilde beklediğiniz zamanları düşünün ki, onu neredeyse deneyiminize çağırmışsınızdır. Vücudunuz daha acı olmadan acıya hazırlandı. Zihniniz gerçek bir reddedilme olmadan kapandı. Enerjiniz gerçek bir tehdit olmadan önce daraldı. Tüm bunlar, olumsuz beklentinin ilgili iç devreleri zaten harekete geçirmesi yüzünden. Büyüleyici olan, bunun bilincinizin mutlak tarafsızlığını ortaya çıkarmasıdır. Bir inancın olumlu mu olumsuz mu olduğunu yargılamaz. Sadece tepki verir, sadece yaratır. Zihniniz verimli bir bahçe gibidir. Ektiğiniz her tohum büyür. Korku tohumları yoğun deneyimler üretir. İnanç tohumları geniş deneyimler üretir. Ancak toprak, bahçenin kendisi tarafsızdır. Bu anlayış size gücünüzü geri verir. Olumsuz kalıplar yaşıyorsanız, bunun nedeni kusurlu olmanız veya evrenin size karşı olması değildir. Bunun nedeni belki de bilinçsizce bu deneyimleri üreten inançları beslemiş olmanızdır. Ve zihninizle olumsuzluk yaratabildiyseniz, olumluluk da yaratabilirsiniz. Mekanizma aynıdır. Sadece yön değişir. Ruhsal çalışma o zaman sevgi dolu bir uyanıklığa dönüşür. Olumsuz düşünceleri şiddetle bastırmakla ilgili değildir. Onları gözlemlemek, kabul etmek ve bilinçli olarak beslememeyi seçmekle ilgilidir. Dikkatinizi kaçınmak istediğiniz şeye değil, geliştirmek istediğiniz şeye nazikçe yönlendirmekle ilgilidir. Nocebo'ya direnmeyi bırakıp onu inançlarınızın mevcut durumuyla ilgili bir bilgi olarak kabul ettiğinizde gücünüzü geri kazanırsınız. Negatif bir beklenti tespit ettiğiniz her seferinde onu yeniden çerçeveleme fırsatınız olur. Bir korku örüntüsü gözlemlediğiniz her seferinde bir güven örüntüsü seçebilirsiniz. Bu inkar değil, bilinçli bir yönlendirmedir. Artık size hizmet etmeyen şeyleri bırakmaya çağrıldığınızı hissediyorsanız, korkuyu bırakıyorum diyerek bu niyete katılın. Plasebo etkisinin kanıtı yalnızca bilimsel çalışmalar veya kontrollü deneylerle sınırlı değildir. Teknik olarak materyalist mantığa göre işe yaramaması gereken uygulamalarla gerçek dönüşümler geçiren milyonlarca kişinin günlük deneyimlerinde yatmaktadır. Yine de işe yararlar. Nesnelerin büyülü bir güce sahip olması değil, onları kullanan kişinin kendi gücünü onlar aracılığıyla harekete geçirmesi nedeniyle.
Birinin elinde bir kuvars kristali tuttuğunu ve üzerinde bir sakinlik dalgası hissettiğini düşünün. Şüpheci bunun bir telkin olduğunu söyleyecektir. Körü körüne inanan ise kristalin gücü olduğunu söyleyecektir. Ancak manevi gerçek ikisinin arasında yatar, kişinin kristalle bilinçli ilişkisi aracılığıyla kanalize edilen gücüdür. Nesne bir odak noktası, niyet için bir çapa, zaten var olan içsel bir gerçeğin fiziksel bir hatırlatıcısı haline gelir. Ritüeller de aynı prensiple işler. Bir şeyi serbest bırakma niyetiyle bir mum yaktığınızda, mekanınızın etrafına kutsal bir daire çizdiğinizde, bir mantra veya dua okuduğunuzda, içsel niyetinizi destekleyen ve güçlendiren dışsal bir yapı yaratırsınız. Ritüelin kendi başına bir gücü yoktur. Ancak bilinçli katılımınız, ruhunuzda derin anlam devrelerini harekete geçirir. Büyükannesinden miras kalan bir muska takan ve gerçek bir koruma hisseden kişi vardır. Muskanın görünmez bir koruyucu alan yayması söz konusu değildir. Asıl mesele, o nesneyle kurulan duygusal bağ, ona duyulan inanç, temsil ettiği hikaye, tüm bunlar içsel bir güvenlik hali yaratır. Ve bu içsel hal, dünyada nasıl hareket ettiğinizi, neyi tehdit edici olarak algıladığınızı, belirsizliğe nasıl tepki verdiğinizi etkiler. Olumlamaların nasıl işlediğini de gözlemleyin. Huzur içindeyim, korunuyorum, amacımla uyumluyum diye inançla tekrarladığınızda evrene yalan söylemiyorsunuz. Sinir sisteminize, duygusal alanınıza, bilincinize, içinde bulunmak istediğiniz hal hakkında talimat veriyorsunuz ve tekrarla, tutarlılıkla, samimiyetle bu hal yeni içsel gerçekliğiniz olarak sağlamlaşmaya başlar. Enerji şifası da aynı alemde işler. Bir uygulayıcı ellerini birinin üzerine koyar veya aura alanında çalışır ve alıcı gerçek değişimler yaşar. Ağrı kesici, duygusal rahatlama, zihinsel berraklık. Çalışmayı yapan şifacı mıdır? Kısmen. Ancak alıcının açıklığı, içsel dönüşüm izni ve sürece olan inancı da aynı derecede önemli bileşenlerdir. Bu alıcılık olmadan en güçlü teknik bile verimsiz bir zemine düşer. Kutsal yerlere yapılan hac yolculukları bize aynı zamanda ruhsal plasebo hakkında da bilgi verir. Binlerce insan kutsal kabul edilen türbelere, tapınaklara, dağlara seyahat eder ve dönüşmüş olarak geri döner. Bu yerin içsel bir gücü var mıdır? Belki de. Ya da belki de hac eyleminin kendisi, arayış niyeti, karşılaşma beklentisi, yolculuk sırasında kalbin açılması, tüm bunlar zaten gerçekleşmesi gizli olan bir dönüşümün içsel koşullarını yaratır. Tüm bu örnekler, katılımcı bir evrende yaşadığımızı ortaya koyuyor. Dış etkilerin pasif bir alıcısı değilsiniz. Deneyiminizin aktif bir ortak yaratıcısısınız. Kutsal nesneler, ritüeller, kelimeler ve yerler sizi değiştirmez. Size bir ayna, bir temas noktası, kendi dönüştürücü gücünüzü harekete geçirmeniz için bir bahane sunuyorlar. Bu gücü kendinizde fark ediyor ve bilinçli olarak harekete geçirmek istiyorsanız, yorumlarda niyetimi harekete geçiriyorum diyerek bunu belirtin.
Şimdi pratik uygulamaya geçiyoruz. Plasebo etkisi bilinçli inancın gücünü gösteriyorsa, bu bilgiyi ruhsal refahımızı artırmak için bilinçli olarak nasıl kullanabiliriz? Cevap, kutsal kendini kandırma olarak adlandırabileceğimiz şeyde yatıyor. Bize hizmet eden inançları bilinçli olarak seçme pratiği, onları güçlendirenin biz olduğumuzun tamamen farkında olmak. İçinizde derin bir yankı uyandıran kişisel ritüeller tasarlayarak başlayın. Başkalarının ritüellerini mistik göründükleri veya başkaları önerdiği için kopyalamayın. Kendi ritüelinizi yaratın. Bu, her sabah bir mum yakıp güne dair niyetinizi belirlemek kadar basit olabilir. Veya birden fazla unsur içeren tam bir ay ritüeli kadar ayrıntılı olabilir. Önemli olan dışsal karmaşıklık değil, içsel rezonanstır. Önemli olan ona verdiğiniz anlamdadır. Belirli bir nesnenin huzur çapanız olacağına karar verdiğinizde, o nesne içinizdeki o durumu anında harekete geçiren bir anahtara dönüşür. Nesne değiştiği için değil, bilincinizi onu o frekansla ilişkilendirecek şekilde eğittiğiniz için. Bu, evriminize hizmet eden bilinçli bir koşullanmadır. İnançlarınızı, araçlarınızı seçer gibi seçin. Sürekli kendinize şunu sorun. Bu inanç beni genişletiyor mu, daraltıyor mu? Beni olmak istediğim kişiye yaklaştırıyor mu, yoksa beni modası geçmiş kalıpların içinde mi tutuyor? Bir inanç doğru olsa bile sizi sınırlıyorsa, onu bırakıp daha güçlendirici bir inanç benimsemek için manevi hakkınız var. Gerçek tekdüze değildir. Bir bakış açısıdır. Ve sizi yükselten bakış açılarını benimsemeyi seçebilirsiniz. Olumlamalar, onları mevcut gerçekliğin inkarı olarak değil, olasılık tohumları olarak ele aldığınızda işe yarar. Bu, mevcut durumunuz hakkında kendinize yalan söylemekle ilgili değildir. Enerjinizi gitmek istediğiniz yere yönlendirmekle ilgilidir. İnkar ve bilinçli olumlama arasındaki fark, içsel dürüstlükte yatar. Nerede olduğunuzu kabul edersiniz, ancak dikkatinizi nereye gittiğinize odaklamayı seçersiniz. Kişisel bir güç sembolleri koleksiyonu oluşturun. Bunlar taşlar, mücevherler, resimler veya metinler gibi fiziksel nesneler veya zihinsel semboller olabilir, kendinizi merkeze almanız gerektiğinde çağırdığınız görselleştirmeler. Uygulama, onları bilinçli olarak niyetinizle şarj etmektir. Nesneyi tutarsınız, derin bir nefes alırsınız ve içsel olarak sizin için neyi temsil ettiğini beyan edersiniz. Tekrarla bu sembol o duruma giden bir kısa yol haline gelir. Yönlendirilmiş görselleştirme pratiği yapın. Zihniniz, canlı bir hayali deneyim ile gerçek bir deneyim arasında tam olarak ayrım yapmaz. Bunu kendi avantajınıza kullanın. Aradığınızı zaten başardığınız senaryoları görselleştirin. Kaçışçı bir fantezi olarak değil, enerjik bir prova olarak. İç alanınızı, bu frekansları olabildiğince tanıdık ve doğal olarak tanıması için eğitiyorsunuz. Kişiselleştirilmiş mantralarla deneyler yapın. Sanskritçe veya kadim dillerde olmaları gerekmez.
Somutlaştırmak istediğiniz bir gerçeği özetleyen kendi dilinizde basit ifadeler olabilirler. Bunları mevcudiyetle, niyetle ve açık bir kalple tekrarlayın. Mantra, bilincinizi bir durumdan diğerine taşıyan bir araç haline gelir. Beklentisel minnettarlık sanatını geliştirin. Henüz gelmemiş ancak zaten sizin olarak seçtiğiniz şeyler için şükredin. Bu uygulama kibir değil, enerjik uyumdur. Mevcut titreşiminizi, arzuladığınız geleceğin titreşimiyle eşleşecek şekilde değiştiriyorsunuz ve böylece aranızdaki zamansal mesafeyi ortadan kaldırıyorsunuz. Bu uygulamalar aracılığıyla deneyimlediğiniz tüm gerçek değişimin içinizden geldiğini kabul edin. Nesneler, ritüeller ve semboller yalnızca aynalar, hatırlatıcılar, odak noktalarıdır. Güç her zaman sizindi. Bu araçlar yalnızca onu hatırlamanıza ve daha etkili bir şekilde yönlendirmenize yardımcı olur. Son olarak eğlenceli bir deneyimleme tavrını koruyun. Hiçbir uygulamaya dogmatik bir şekilde bağlanmayın. Deneyin, gözlemleyin, ayarlayın. Bir şey yankı uyandırmayı bırakırsa, minnettarlıkla bırakın ve yeni bir şey arayın. Ruhsal evriminiz statik değil, dinamiktir. Bugün size hizmet eden araçlar, yarın ihtiyaç duyacağınız araçlar olmayabilir. İçsel gerçekliğinizin dizginlerini ele almaya hazırsanız, yorumlarda paylaşarak kararlılığınızı pekiştirin. İnanıyorum ve dönüşüyorum. Plasebo etkisi zihnin bir oyunu değil, ruhun bir aydınlanmasıdır. Hayal ettiğimizden daha güçlü olduğumuzu gösteriyor. İnançlarımızın tohum olduğunu ve enerjinin niyeti takip ettiğini. Her düşünce, her beklenti, her ritüel, içinde yaşamak istediğimiz titreşimle ilgili bir seçimdir. Bunu anladığınızda dünya katı hissettirmeyi bırakır ve bir olasılıklar alanı gibi görünmeye başlar. Çünkü sonuçta gerçek güç elinizde tuttuğunuzda değil, kalbinizde tuttuğunuzdadır. İnancınız simyanızdır. Niyetiniz rehberinizdir. Ve bilinciniz gerçekliğinizi içeriden dönüştüren güçtür.